Selamünaleyküm. Günümüz ve gecemiz hayır olsun inşallah. Tûr suresinde kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. yirmi ikinci ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki, cennette onların canlarının istediği meyve ve etlerden bol bol veririz. yirmi üçüncü ayet-i kerimede onlar cennette birbirlerinden kadeh kapışırlar. O kadehlerin içinde ne bir saçma söz söyleyecek şey ne de günaha sokacak bir şey bulunur. Allah'a ve Resulüne iman eden ve soyları da iman ederek kendilerine tabi olan müminlere cennette canlarının istediği çeşitli meyveler ve etler veririz. Orada cennetlikler neşelerinden dolayı birbirlerinden kadeh kapışacaklar. Artık cennette ne boş bir söz vardır ne de bir günah işleme. Zira orada içecekleri kadehin içinde ne bir saçma söz söyletecek şey ne de günaha sokacak bir şey bulunur. yirmi dördüncü ayet-i kerimede de onların etrafında sedefteki inciler gibi genç hizmetçiler dolaşır. Cennette müminlere kaselerle meşrubat getiren hizmetçiler sedefin içindeki inciler gibidirler. Katade diyor ki, rivayet edildiğine göre Resulullah'a denmiş ki, ey Allah'ın Resulü, hizmet edenler inciler gibi ise hizmet edilenler nasıldır? Resulullah şöyle cevap vermiş. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki onların ikisinin arasındaki fark on dördündeki ay ile diğer yıldızlar arasındaki fark gibidir. yirmi beşinci ayet-i kerimede de cennettekiler birbirlerine dönüp hasbihal ederler. Müminler cennette birbirlerine yönelir ve birbirlerine soru sorar, sohbet ederler. Dünyadayken ahiretteki azaptan nasıl korktuklarını söyleyerek şöyle derler. Ve yirmi altı, yirmi yedinci ve yirmi sekizinci ayet-i kerimeyle devam ediyor. Birbirlerine şöyle derler. Bizler dünyada ailemizin arasında bulunurken Allah'ın azabından korkardık. Allah da bize lütfetti ve bizi vücudun gözeneklerinden işleyen güçlü bir ateş azabından korudu. Biz dünyadayken Allah'a yalvarıyorduk. Çünkü ihsanda bulunan, merhamet eden sadece O'dur. Biz dünyada ailemizin içindeyken Rabbimizin azabından ve cezalandırmasından korkuyorduk. Fakat O bize lütufta bulundu. Bizi korktuğumuz dehşetli azaptan korudu. Biz dünyadayken sadece onunla kulluk ediyorduk. O da kulluğumuzu kabul etti ve bize dilediğimizi verdi. Şüphesiz ki O kullarına karşı çok lütufkar ve yarattıklarına karşı çok merhametlidir. Onlara tevbe etmeleri halinde azap etmez.
yirmi dokuzuncu ayet-i kerimeyle devam ediyoruz. Ey Muhammed! Sen hatırlat ve öğüt ver. Rabbinin nimeti sayesinde sen ne bir kahin ne de bir delisin. Ey Muhammed! Sen peygamber olarak gönderildiğin insanlara hakkı hatırlat ve Allah'ın kendilerine verdiği nimetleri onlara bildir. Sen Allah'ın sana verdiği peygamberlik nimeti sayesinde ne gayipten haber veren bir kahinsin ne de hayalleri gerçek sanan bir delisin. Fakat sen Allah'ın peygamberisin. Allah seni sahipsiz bırakmayacak ve sana mutlaka yardım edecektir. otuzuncu otuzuncu ayet-i kerimede yoksa onlar senin için o bir şairdir, onun zamanın felaketine uğramasını bekliyoruz mu diyorlar. Ey Muhammed! Yoksa müşrikler sana o bir şairdir, onun başına bir bela gelmesini, böylece ölüp gitmesini bekliyoruz mu diyorlar. Mücahit Abdullah bin Abbas'tan şu rivayeti nakletmektedir. Kureyşliler Resulullah'ın aleyhinde Darun Nedve'de toplandıkları zaman içlerinden biri onlara şöyle demişti. Siz onun elini kolunu bağlayarak hapsedin. Sonra onun helak olmasını bekleyin. Bundan önceki Züheyr ve Nabiga gibi şairler helak oldukları gibi bu da helak oluversin. Zira bu da onlar gibi biridir. Bunun üzerine Allah Teala bu ayet-i kerimeyi indirdi. otuz birinci ayet-i kerimede ey Muhammed, sen onlara bekleyin bakalım. Sizinle beraber ben de bekleyenlerdenim de. Ey Muhammed, sana sen bir şairsin, senin bir felakete uğramanı bekliyoruz diyen müşriklere de ki, benim başıma bir felaket geleceğini bekleyin. Ben de Allah'ın sizin hakkınızdaki emri gelinceye kadar size ne olacağını bekleyeceğim. otuz ikinci ayet-i kerimede akılları mı bunu onlara emrediyor? Yoksa onlar haddi aşan azgın bir kavim midir? Bu müşriklere akılları mı Muhammed bir şairdir, getirdiği de bir şiirdir demeyi emrediyor da onlar bunu söylüyorlar. Yoksa onlar Allah'ın kendilerine koyduğu sınırları aşan azgın bir topluluk oldukları için mi sana böyle diyorlar? Elbette ki onlara akılları böyle bir şey emretmiyor. Onlar sırf azgınlıklarından dolayı bu sözü söylüyorlar. otuz üç ve otuz dördüncü ayet-i kerimede de yoksa Muhammed Kur'an'ı kendisi uydurdu mu diyorlar. Hayır, onlar asla inanmıyorlar. Eğer iddialarında doğru iseler Kur'an'ın benzeri bir söz meydana getirsinler.
Yoksa müşrikler Muhammed Kur'an'ı kendisi uydurdu mu diyorlar. Doğrusu onlar Rableri katında kendilerine gelen hakka iman etmeyen insanlardır. Müşriklerden Kur'an'ı Muhammed uydurdu diyenler, eğer bu iddialarında sadık iseler onun benzeri bir Kur'an getirsinler. Zira onlar da Muhammed gibi iyi konuşan kişilerdir. Muhammed'in yaptığını yapsalar ya. otuz beş ve otuz altıncı ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki onlar hiçbir şey olmaksızın mı yaratıldılar? Yoksa yaratıcılar kendileri midir? Yoksa onlar gökleri ve yeri mi yarattı? Hayır, onlar kesin bir bilgiye sahip değillerdir. Bu müşrikler ana baba gibi herhangi bir sebep ve vasıta olmaksızın mı yaratıldılar da Allah'ın delillerini düşünüp ibret alamayacak cansız varlıklar gibi oldular? Yoksa onlar bu yaratılanları kendileri yarattılar da gerçek yaratıcı olan Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğmiyorlar. Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattılar da yaratıcıymış gibi davranıyorlar? Hayır, bunların hiçbiri olmamıştır. Böyle davranmaları sadece onları Allah'ın kafirleri için beyan ettiği cezayı idrak edememelerindendir. otuz yedinci ayet-i kerimede yoksa onların yanında Rabbinin hazineleri mi var? Yoksa onlar her şeye hakim midir? Ey Muhammed! Yoksa Allah'ın ayetlerini yalanlayan bu müşriklerin ellerinde Allah'ın hazineleri mi bulunuyor da kendilerine herhangi bir şeye muhtaç hissetmiyor ve Rablerinin ayetlerinden yüz çeviriyorlar? Yoksa onlar her şeyi tasarrufları altında bulunduran zorbalar ve mütekebbirler midir? Ayet-i kerimede her şeye hakim diye tercüme edilen musaytir kelimesinden neyin kastedildiği farklı şekillerde izah edilmiştir. Ali bin Ebi Talha, Abdullah bin Abbas'ın musaytir kelimesi musallat manasında yorumladığını zikretmiştir. Abdullah bin Abbas'tan nakledildiğine göre diğer bir görüşe göre ise musaytir kelimesinin manası rızıkları indiren demektir. Buna göre ayetin manası şöyle olur. Ey Muhammed! Ayetleri yalanlayan bu müşriklerin yanında Rabbinin hazineleri mi bulunmaktadır? Yoksa onlar bu hazineleri indirenler midir? otuz sekizinci ayet-i kerimede de yoksa onların üzerine çıkıp vahyi dinledikleri merdivenleri mi var? Öyleyse vahyi dinleyenler iddialarını ispatlayan açık delil getirsinler.
Ayet-i kerimenin tefsirinde yoksa seni yalanlayan bu müşriklerin merdivenleri mi var? Onu göğe doğru dikip üzerine çıkıyor ve orada Allah'ın vahyettiği şeyleri dinliyorlar. Ve bunu dinledikleri şeyler kendilerinin doğru olduğunu mu gösteriyor? Böyle olduğu için mi onlar bulundukları bu durumda devam ediyorlar? Eğer durum iddia ettikleri gibi ise Muhammed'in hak peygamber olduğuna dair delil getirdiği gibi onlar da iddialarının doğru olduğuna dair apaçık deliller getirsinler diye tefsir edilmiştir. otuz dokuzuncu ayet-i kerimede yoksa kızlar Allah'ın da oğlanlar sizin mi? Tekrar alalım bu, bu kısmı. Yoksa kızlar Allah'ın da oğlanlar sizin mi? Ey müşrikler! Yoksa kızlar Rabbinize ait de oğlanlar sizin mi? Bu yaptığınız ne kötü bir taksimdir. Kendinize layık görmediğiniz şeyleri nasıl oluyor da Allah'a isnat ediyorsunuz? Meleklerin Allah'ın kızları olduklarını mı söylüyorsunuz? kırkıncı ayet-i kerimede de ey Muhammed! Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da onlar ağır borç altında mı kalıyorlar? Ey Muhammed! Yoksa sen seni yalanlayan bu müşriklerden onları imana davet etmen karşılığında kendilerini zor durumda bırakacak bir ücret mi istiyorsun da onlar da ağır bir borç altında kalıyor ve dolayısıyla sana iman etmiyorlar ve İslam'a girmiyorlar. Özellikle Yasin e, suresinde de tefsir etmiştik. E, yirmi birinci ayet-i kerimede sizden ücret istemeyenlerin peşinden gidin diyerek din alimlerinin ya da bu noktada dini tebliğ eden kişilerin herhangi bir ücret istememeleri noktasında uyarı vardı. Yine buna benzer bir e, ayet-i kerimede de Tûr suresinde geçiyor. kırkıncı ayet-i kerimede ey Muhammed, yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da onlar ağır borç altında mı kalıyorlar diye. kırk birinci ayet-i kerimede de yoksa gaybın ilmi yanlarında da istediklerini oradan mı alıp yazıyorlar? Yoksa bu müşriklerin yanını da, yanında da gayba ait bilgiler var da onlar onu yazıp insanlara dilediklerini bildiriyorlar mı? Elbette durum böyle değildir. Zira göklerin ve yerin gaybını ancak Allah bilir. kırk ikinci ayet-i kerimede de yoksa bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Tuzağa düşecek olan ancak kafirlerdir. Yoksa Allah'a ortak koşan bu müşrikler sana ve Allah'ın dinine karşı tuzak mı kurmak istiyorlar? Şunu iyi bilsinler ki tuzağa düşecek olan sen değilsin. Tuzağa düşecek olan onlardır. Sen Allah'a güven ve Allah'ın sana emrettiğine devam et.
kırk üçüncü ayet-i kerimede de yoksa onların Allah'tan başka bir ilahı mı var? Allah onların ortak koştukları şeylerden münezzehtir. Yoksa onların Allah'tan başka ibadete layık olan başka bir ilahları mı var da ona ibadet ediyorlar? Elbette onların Allah'tan başka hiçbir ilahları yoktur. Allah onların ortak koştukları ilahlardan, taptıkları putlardan uzaktır, beridir. Onların Allah ile hiçbir ortaklıkları yoktur. kırk dördüncü ayet-i kerimede de üzerlerine azap olarak gökten bir parça düşer, görseler üst üste yığılmış buluttur derler. Kureyş müşrikleri Resulullah'tan bir kısım mucizeler istemişlerdir. İstedikleri bu mucizelerden biri de gökten üzerlerine bir parçanın düşürülmesidir. İstedikleri bu mucizeler şu ayet-i kerimelerde zikredilmiştir. Kafirler şöyle dediler. Bizim için yerden suyu kesilmeyen bir kaynak çıkarmadıkça sana iman etmeyeceğiz. Veya içinde hurma ve üzüm bulunan bir bahçen olsun, ortasından harıl harıl ırmaklar akıt. Yahut sandığın gibi göğü baş, başımıza parça parça düşür veya Allah'ı ve melekleri karşımıza getir. Yahut altından bir evin olmalı veya göğe çıkmalısın. Allah'tan peygamber olduğunu yazan okuyabileceğimiz bir kitap getirmedikçe göğe çıktığına da inanmayız. Ey Muhammed! Sen onlara şöyle de: Rabbimi tenzih ederim. Nihayet ben de peygamber olan insandan başka bir şey değilim. Allah Teala bu isteklerde bulunan müşriklere cevap veriyor ve buyuruyor ki: Şayet Allah bunların isteklerini kabul ederek gökten parçalar da düşürse bunlar yine iman etmezler. Gökten düşen o parçalara bunlar üst üste yığılmış parçalardır derler. kırk beşinci ayet-i kerimede de Ey Muhammed! Sen onları çarpılacakları güne erişmelerine kadar kendi hallerine bırak. Ey Muhammed, sen bu müşrikleri birinci sura üflenerek helak olacakları güne kadar aynı hallerinde bırak. kırk altıncı ayet-i kerimede de o gün onlara kurdukları tuzaklar hiçbir fayda vermez. Onlar da yardım da görmezler. Çarpılacakları tuzaklar o günde müşriklere hiçbir fayda sağlamayacak ve Allah'ın azabını kendilerinden uzaklaştırmayacaktır. Onlara yardım edecek ve Allah'ın azabına karşı verecek herhangi bir yardımcıları da bulunmayacaktır. kırk yedinci ayet-i kerimede de zulmedenlere bundan başka bir azap daha vardır. Fakat onların çoğu bunu bilmezler. Ayet-i kerimede zulmedenlere ahiretteki azaptan başka bir azabın verileceği de zikredilmiştir. Bera bin Azibe, Abdullah bin Abbas'a ve Katade'ye göre bu başka azaptan maksat kabir azabıdır.
Mücahid'e göre ise dünyadaki açlıktır. İbn Zeyd'e göre ise dünyada kafirlerin başlarına gelen çeşitli bela ve musibetlerdir. Bu tür bela ve musibetler müminlerin Allah katındaki sevabını arttırırken kafirlerin cezalarının bir kısmı acele verilmiş olur. Taberi ayet-i kerimenin bu zikredilen görüşlerin hepsini kapsadığını söylemiştir. kırk sekizinci ayet-i kerimede de Ey Muhammed! Sen Rabbinin hükmüne sabret. Şüphesiz sen bizim himayemiz altındasın. Kalktığın zaman Rabbini hamd ile tesbih et. Ey Muhammed! Sen Rabbinin senin hakkında verdiği hükme sabret. Peygamberliğini tebliğ et. Rabbinin emir ve yasaklarına uy. Çünkü sen bizim gözümüzün önündesin. Seni de yaptığın amellerini de görmekteyiz. Müşriklerden sana kötülük yapmak isteyen herhangi bir kimse sana zarar veremeyecektir. Ayet-i kerimenin kalktığın zaman Rabbini hamd ile tesbih et bölümü çeşitli şekillerde izah edilmiştir. Avf bin Malik ve İbn Zeyd'e göre kalktığın zaman Rabbini tesbih et ifadesinden maksat uykundan kalktığın zaman Rabbini tesbih et ve namaz kıl demektir. Taberi bu görüşü tercih etmiş ve buradaki uykudan maksadın öğle vaktinde uyunan kaylule uykusu olduğunu ve bu uykudan sonra yapılması istenen tesbihin de öğle namazı olduğunu söylemiştir. Buna göre ayetin namazı e, manası şöyledir. Ey Muhammed! Sen öğlen uykusundan kalktıktan sonra öğlen namazını kıl. Taberi bu görüşü tercih etmesine gerekçe olarak şunları zikretmiştir. Ayet-i kerime bir emir ifade etmektedir. Onu namazdan önce herhangi bir tesbihe yorumlamak ve o tesbihin farz olmasını gerektirir. Böyle farz olan bir tesbih olmadığına göre bundan maksat uykudan sonra namaz kılmaktır. Uykudan sonra farz olan namaz sabah namazıdır. Sabah namazını kılmayı da bundan sonra gelen ve yıldızların batışında Rabbini tesbih et diyen ayet emretmektedir. Bu nedenle uykudan sonra kılınacak olan farz namaz ancak öğle uykusundan sonraki öğlen namazı olabilir. Dehhak, Rebi bin Enes, Abdurrahman bin Zeyd ve bazı alimlere göre kalktığın zaman Rabbini tesbih hamd ile tesbih et ifadesinden maksat farz namaza başlamadan önce Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaike ve la ilahe gayrük duasını okumaktır. Mücahid'den nakledilen diğer bir görüşe göre ise bu ifadeden maksat kişinin oturduğu her meclisten kalktığında Sübhaneke Allahümme ve bihamdik demesidir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Kim bir mecliste oturur da orada çokça gürültü yapar ve oradan kalkmadan önce Sübhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ey Allah'ım, seni tesbih eder ve sana hamd ederim. Senden başka hiçbir ilah olmadığına şehadet ederim. Senden af diler ve sana tevbe ederim diyerek diyecek olursa o mecliste yaptığı günahlar affedilir. Bu kısmını tekrardan tekrar edelim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. kırk dokuzuncu ayet-i kerimeyle, yani Tûr suresinin son ayet-i kerimesiyle dersimizi bitireceğiz inşallah. kırk dokuzuncu ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki, gecenin bir bölümünde de yıldızların batışında da onu tesbih et. Gecenin bir bölümünde Rabbini tesbih et demek İbn Zeyd'e göre yatsı namazını kılmayı emrirdir. Taberi bu ifadeyi ey Muhammed, gecenin bir bölümünde namaz kılarak ve ibadet ederek Rabbini ulula şeklinde izah etmiş. Namazdan maksadın da akşam ve yatsı namazı olduğunu söylemiştir. Yıldızların batışında da onu tesbih et ifadesinden maksat Abdullah bin Abbas, Katade, Hazreti Ali, Ata bin Ebi Rebah ve Hasan-ı Basri'ye göre sabah namazından önce kılınan iki rekat sünnettir. Bu sünnetin fazileti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Sabah namazının iki rekat sünneti dünyadan ve onun içinde bulunan şeylerden daha hayırlıdır. Diğer bir rivayete göre bu iki rekat bana bütün dünyadan daha sevimlidir buyurduğu beyan edilmektedir. Dehhak ve İbn Zeyd'e göre ise yıldızların batışında da onu tesbih et ifadesinden maksat sabah namazının iki rekat farzını kılmaktır. Taberi bu görüşü tercih etmiş ve gerekçe olarak da ayet emir ifade etmektedir. Emir ise o işin farz olmasını gerektirir. Sünnetler farz olmadığına göre buradaki tesbihten maksat sabah namazının farzıdır. Taberi sözlerine devamla diyor ki, Allah'ın bütün emirleri öncelikle farziyet ifade eder. Bunların farz olmayıp da mendup olduklarını ifade eden herhangi bir delil bulunduğunda bunlar mendup olarak da yorumlanır. Bu ayette böyle bir delil olmadığına göre bu emrin mendup ifade ettiği söylenemez. Ve Tûr suresinin tefsiri bu şekildeydi. Rabbim öğrendiklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Selamun aleyküm, selametle kalın inşallah.